Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle başlayalım. Önemli bir gelişme yaşandı. Bilindiği gibi Rusya Azerbaycan'ı vurmakla tehdit etmişti. Özellikle Karabağ'da yaşananlardan sonra Azerbaycan petrol tesislerinin vurulacağına yönelik haber yayınlanmıştı. Bu skandal gelişmeden sonra ne oldu derseniz, Rusya Suriye'ye gitmek istedi. Her zaman Suriye'ye sevkiyat yapılıyor. Lazkiye'ye giden Rus Hava Kuvvetleri uçağı yıllar sonra Türkiye üzerinden uçamadı. İtalyanlar soruyor, bir şey mi değişti yoksa bu sadece istisna mı sorusu yöneltiliyor. Yıllardır diyoruz en büyük saçmalıklardan bir tanesi bir adet Rus Antonov için alışılmadık rota cümlesi kullanılmış. Ruslar muhtemelen Azerbaycan'a mesaj vermek için yıllar sonra bilerek Azerbaycan üzerinden askeri uçaklarını uçurup baktığımızda Suriye'ye gittiklerini görmekteyiz. Her zaman ülkemizden gidiyorlardı. Yani Rusya Suriye Milli Ordusu'nu vurmak için ülkemizden gidiyor. Artık bunun üzerine söyleyecek söz yok. Büyük skandal. Yine akşam saatlerinde 22.30'da Rus Hava Kuvvetleri'ne ait Antonov AN-124 Suriye'deki Lazkiye üssüne iniyor. İtalyanlar şunu yazmış. İlginç olan şu ki uçak Suriye'ye gitmek için Türk hava sahasından uzak bir rota izledi. Şimdiye kadar Suriye'ye giden tüm Rus askeri uçakları sorunsuz bir şekilde Türkiye üzerinden uçtu ve geçişleri yasaklanmadı cümlesi kullanılıyor. Bu bir istisna mı yoksa bir şeyler mi değişti bilmiyoruz ama önemli bir gerçek cümlesi kullanılmış. İşin özeti Azerbaycan'a mesaj vermek için Rusya'nın yaptığı rotayı görmektesiniz. Tam Azerbaycan'ın devlet medyasına tehdit ettikleri gün bu şekilde gelişmeler yaşanıyor. Bunu da özel bir haber olarak aktaralım. Ukrayna-Rusya son duruma bakalım. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitro Kuleba, Rusya ile görüşmelerdeki en büyük hedefimiz ateşkese varmak cevabını veriyor. Görüşmeler Türkiye saatiyle 10 civarında başlayacak. Yine bir diğer görüntüyü görmektesiniz. Çernihiv'de bugün bombalama oldu. Yine not düşürmüş. Bu haberde bu şekilde servis ediliyor. Rus ordusu Makariv ve yakın köyleri çok namlu roket atarlarla, gradlarla, topçu atışıyla bombalıyor. Bu kapsamda Zabuyan'la da siviller arasında yaralılar var. 2 kişi öldü haberi paylaşılıyor. Yine bölgede ateş edildiği haberleri var. Bu şekilde herhangi bir detay aktarılmamış. Yine dostlar Biden Putin'le ilgili açıklama yapmaya devam ediyor. Yine dostlar Rusya Devlet Başkanı bilindiği gibi bu iddialara cevap vermezken Biden iktidarda kalmamalı şeklinde Putin'e yönelik sürekli açıklamalar yapıyor. Biden, Putin Ukrayna'da kimyasal silah kullanırsa yanıt veririz ve nasıl yanıt vereceğimizi size söylemeyeceğim şeklinde açıklamalar yapıyor.
Bir fotoğraf görmektesiniz. Kiev'in batısında Mozdin köyü Rus birliklerinden temizlenmiş durumda. Bu şekilde haber paylaşılıyor. Rus birlikleri Mariupol'daki satelit fabrikasına gelmiş durumda. Yine uydu görüntüleri Çernobil nükleer santralinin yaklaşık 4 kilometre batısında devam eden yangınları gösteriyor. Berdyansk'tan Zaporojye'ye kadar toplam 881 kişinin bir günde otobüslerle tahliye edildiği, 2350 kişinin de özel araçlarla tahliye edildiği belirtiliyor. Herson bölgesinde patlama sesi duyuldu. Yine Rusya'nın Harkov bölgesinde bir bölgeye düzenlediği füze saldırısı sonrasında bir kişi ölürken 7 kişi yaralandı, 7 ev ve bir araç hasar gördü. Yine dostlar, Balakliya Topluluğu Başkanı Ivan Stolboyev Rus işgal birlikleriyle işbirliği yapıyor. Bölgesel Yönetim Başkanı Kharkiv'den bunu bildiriyor. Harkov'da patlama sesleri duyuldu. Rusya'nın Wagner grubunun İngiltere'nin askeri istihbaratı tarafından yayınlanan rapora göre Doğu Ukrayna'ya konuşlandırıldığı belirtiliyor. Örgütün üst düzey liderleri de dahil olmak üzere muharebe operasyonlarına katılmak için 1000'den fazla paralı askerin görevlendirilmesi bekleniyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı şu açıklamayı yapıyor. Operasyonel durumu iyileştirmek ve savunmanın dış sınırını korumak için Kiev'i savunan grubun bazı bölgelerde savaşa devam ettiği ve durumu kontrol ettiği belirtilmiş. Yine güçlü bir siber saldırı Ukrayna Telekomünikasyon Devlet firmasını hedef alıyor. Devlet Özel İletişim Servisi şimdiye kadar bunun geri püskürtüldüğünü ve hizmetlerin yeniden başladığını da not düşüyor. Bu arada dostlar, genel olarak son durum haritasını görmektesiniz. Bu arada Türkiye'de de işaretler var. Bunlara baktığımızda bu bölgede Abramovich'in zehirlendiği ve İstanbul'da tedavi edildiğine yönelik haber paylaşılmış. Yine bu bölgede de dostlar bilindiği gibi mayın çalışmaları devam ediyor. Türk SAS timlerinin Bulgaristan açıklarında bu şekilde çalışmalara devam ettiği belirtilmiş. Baktığımızda son durum haritasına gece saatlerinde genellikle doğusunda çatışmalar olduğunu, batının vurulmadığını söyleyelim. Genellikle batı bölgesinde sık sık sirene rastlıyorduk fakat özellikle doğu bölgesinde çok sayıda çatışma olduğu belirtiliyor. Harkov bölgesinde son 24 saatte olanlardan da bahsedilmiş. Toplam 180 adet çok namlu roket atarla atış gerçekleştirildi. Yine görülen birçok bölgenin vurulduğunu görüyoruz. Burada uçak işareti var. Uçak işaretinde de İzyum yakınlarında Rus savaş uçağının düşürüldüğü, pilotun yakalandığı belirtiliyor. Dikkat ederseniz genellikle savaş uçağı düşürüldüğünde pilotlar ölmüyor, pilotlar havada atlıyor. Bu da bu savaşın ilginç gelişmelerinden bir tanesi. Dünyada birçok ülkede savaş uçağı düştüğünde pilotlar ölüyor.
Burada hep pilotlar canlı olarak yakalanıyor. Bu da aslında fırlatma sistemlerini iyi yaptıklarını gösteriyor. Bu notu da düşelim. Bosna Hersek yine karışmış durumda. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da Bosna Hersek Devlet Radyo Televizyonu çalışanları uzun süredir maaşların ödenmemesini protesto ediyor. Binada toplanan çalışanlar uzun süredir bekledikleri maaşların ödenmesini, dolayısıyla bloke edilen banka hesaplarının yeniden aktive edilmesini istiyor. Sendika temsilcileri, çalışanlar ve medya mensuplarının katıldığı protesto toplantısı devlet televizyonundan canlı olarak yayınlanıyor. Devlet televizyonu BHR TV'nin işçileri bağımsız sendikadan uzaklaştırmak istediği de belirtilirken, sendikadan Neda Tadic artık sessiz kalmayacaklarını belirterek mesleğimizden vazgeçmeyeceğiz diyor. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Maaşlarını alamayan 870 çalışan ise işsiz olma tehlikesiyle endişe yaşıyor. Yine dostlar, Türkiye Maarif Vakfı ki devlete bağlı olduğunu hatırlatalım. Sudan'ın başkenti Hartum'daki kampüsünde ilk kez bilim festivali STEM Expo 2022'yi düzenliyor. Çeşitli deneyler ve sunumların yapıldığı, öğrencilere bilimi sevdirmeyi amaçlayan etkinliğe Türkiye'nin Hartum Büyükelçisi İrfan Neziroğlu, TMV ve bazı okullardan yüzlerce öğrencinin yanı sıra veliler ve bazı kurumlardan temsilciler katılıyor. Etkinlikte robotik teknolojiden fiziki ve kimyasal deneylere, 3D yazıcıyla baskı tekniği ve elektrik üretimi gibi birçok konuda öğrencilere sunum yapılıyor. Bangladeş'e gidiyoruz. Dost kardeş ülke Bangladeş'in 51. Bağımsızlık ve Milli Günü Ankara'da kutlanıyor. Bangladeş'in Ankara Büyükelçisi Mesut Momu şunu söylüyor. Türkiye, Bangladeş'in dış politika önceliğinde çok özel bir yere sahiptir. Ülkelerimiz birçok farklı alanda işbirliği yapmak için geniş bir potansiyele sahip açıklaması yapılıyor. Rusya'nın savaş başlattığı Ukrayna'nın başkenti Kiev'de hava saldırıları tehlikesinin sürmesine rağmen halk yıkılan evleri düzeltmeye ve eşyalarını kurtarmaya çalışıyor. Kiev sakini Pavel 69 yaşında kentin Vinogradar semtinde 18 Mart'ta Rus ordusu tarafından düzenlenen füze saldırısı sonrasında yıkılan evinde hasar görmeyen eşyaları toplamaya çalışıyor. Evde televizyon izlediği sırada apartmanın önüne füze düştüğünü aktaran Pavel, "O gün yeni haberi izlemek için televizyon açmıştım, program izliyordum. Tam o anda füze düştü ve karanlık oldu. Soğuk bir havaydı. Karşımda kardeşim yatakta yatıyordu. Ona hayatta kalıp kalmadığını sordum. O da yaralanmıştı açıklamasını yapıyor. Pavel evinin yaşanmaz hale geldiğini ancak sağlam eşyaları toplamak için döndüğünü söylüyor.